Aa Duman, ne oldu? Cezanı kaldırdılar mı?
Üç ay daha uzattılar.
Yapma ya, üzüldüm. Bu arada benim de hiç ders çalışasım yok. Aa, bu öbür tarafın zili değil mi? Ben gidip bakayım.
Dünyayı ele geçirdiğimde ilk iş Ferit'i kutuplara sürdüreceğim.
İyi akşamlar. Ben ailenizin seyyar satıcısı Suphi. Bana bir iki dakika lütfederseniz sayın ablacığım, pişman olmazsınız. Sizin için elimde neler neler var. Hepsi de türünün tek örneği. Şimdi al, yüz seksen sene sonra torununun, torununun torununa yeniymişçesine hediye et. Mesela tram pam pam. Bu tarak.
E bu taran dişleri yok.
<laughs> Çünkü keller için. <laughs> Bunun yanında bu mini ansiklopedi çok cüzi bir fiyata.
E bu okunmuyor.
Bu yüzden bunun yanında bu gözlük bedava.
Aa, burada direk var. <laughs> Aa, I harfiymiş bu.
Hem de küçük. <laughs> Bitmedi.
<laughs>
Eğer ailemiz kalabalık, e, misafirliğe giderken süpürgemize sığmıyoruz mu diyorsunuz? <laughs> Süpürgede limuzin devri. <laughs>
İyi de bütün bunların hepsi bizde var.
Demek öyle. Peki buna ne dersin? Bundan var mı?
Aa, bu ne?
Yarın küresi. Küreye bak. Yarını gör.
Yarın mı? Kaç para bu?
seksen ötele, yani seksen öteki taraf lirası.
He.
Ama seni çok sevdim. Sana sadece yirmi ötele.
Vay be.
O ne o?
Yarın küresi. Bakalım işe yarıyor mu? Küre küre söyle bana. Yarınki biyoloji sınavından kaç alacağım?
Ula uşaklar, ha buraya sınav sonuçlarını okuyorum. Ayşegül doksan yedi. Aferin uşağım sana, aferin.
Çok iyi ya. O zaman çalışmama gerek yok. Ben gidip uyuyayım en iyisi.
Ya Hulki'yi görünce canım hamsi çekti. Niye acaba?
Ay Ayşegül, dün hayatımın en güzel beş dakikasını geçirdim. Ya Cenk bütün esprilerime güldü.
Çok sevindim canım.
Öyle mi diyorsun? Ben gideyim.
Hadi abi. Ne haber abi?
Ayşegül, bu akşam işin var mı?
Niye sordun?
Kenan Doğulu konserine iki bilet buldum da benimle gelir misin diyecektim.
Ben çok isterim de bir halamlara sormam lazım.
Ay Kenan Doğulu konseri mi? Ay bayılırım ben Kenan'a.
Ay.
Selim ne olur birlikte gidelim, ne olur ne olur.
Çok üzgünüm Tuğçe ama Selim'in bana sözü var. Beraber gideceğiz.
Hani sen halanlara soracaktın?
Şey, halamlara ben şey soracaktım. Hangi şarkıyı dinlemek istediklerini soracaktım.
Tamam o zaman. Akşam sekizde alırım seni.
Tamam.
Özür yazını büyütüp bütün okulun duvarlarına asacağım. Göreceksin. Hı.
Ya iki dakika tıkınmadan dur be Tuğçe. Ne olur tıkınma ya.
Ya fotomontaj ya. Ya vallahi fotomontaj, billahi fotomontaj ya. Of ya.
Uy. Lan nereye koşar ya bu uşak böyle? Ee uşaklar nasılsınız, iyi misiniz he?
Hocam hayırdır?
Ulan siz bilmiyorsunuz, ben baba tarafından Karadenizli olayım. Ha bugün de bizim köyün kurtuluş yıldönümü olay. Biz de senede bir gün ha böyle eski kıyafetlerimizi giyiyoruz da.
Ve de eskisi gibi konuşursunuz.
Ula belli olmuyor mu? Hey! <laughs> Ya çocuklar, şaka bir yana, insanlar köklerine sadık kalmalı değil mi? Senede bir gün bile olsa. Ee, deyin bakayım ba. Çalıştınız mı yazılıyor he?
Ee, <clears throat> hocam.
Hey söyle uşağım.
Şimdi şöyle bir Karadeniz havası çalsa.
Oo.
Oynamaz mısınız?
Ula oynamak ne demek? Hamsi gibi kıvırırım ha buraya da. Ula sınavı kaynatmaya çalışmayın, beceremezsiniz hamsi kafalar sizi. Hey.
Hayda! Nereden geliyor bu müzik?
Ulan nereden geliyor bu müzik? Duramayırım ha buraya da, duramayırım. Ha uşak ha, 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 ha uşak ha, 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 hey, ha uşak ha, ha, ha. Uy.
Hulki Hoca, galiba sınavınızı böldüm.
Ula hiç önemli değil müdür bey, hiç önemli değil de. Ya uşaklar sınavını bitiren varsa kağıdı kalem bırakıp çıkabilir de. Ha uşak ha, ha, ha.
Hocam daha soruları sormadınız ki.
He?
Ya.
Hulki Hoca, siz çocuklara soruları sorun. Ondan sonra benim odama gelin, ben de bir iki soru soracağım size. Ama gelirken üstünüze biraz daha rahat bir şeyler giyin.
Selim, konsere gitmeyi bana teklif ettiğin için teşekkür ederim.
Sana teklif edeceğimi nereden çıkardın ki? Şaka şaka.
Ayşegül! Ayşegül!
Söyle hocacığım.
Espri yapmanın hiç sırası değil Ayşegül. Seninle ciddi bir şey konuşacağım. Sınav kağıdını okudum.
Ah, durun tahmin edeyim. Hmm, doksan yedi aldım. <laughs> Hatta üç puan daha alırdım da sürem yetmedi.
<laughs> kırk iki aldın.
Ne?
Ya. Sana hiç yakıştıramadım Ayşegül. Hiç. O yüzden yarın bir kurtarma sözlüsü yapacağım. Bu akşam iyi çalış. Tamam mı? Demek ki neymiş çocuklar? Bir oksijen atomu...
Ah.
Neydi o ses? Çocuklar, sanki böyle alçaktan keşif uçuşu yapan bir F on altı sesine benziyordu. <laughs> Eyvah! Ses çok yakından geldi. Uçak kafamıza düşecek, saklanın! Aa! Neydi o ses?
Kapı vuruluyor hocam.
Ha. Ya. Gir.
Ay.
Abi yavaş.
Yavaş. Hocam kusura bakmayın, biraz geciktik.
Toygar.
Aman.
Evladım ne oldu sana böyle?
Ne olacak hocam? Uçak Toygar'a çarpmış galiba.
Çocuklar bir uçak daha. Kesin savaş çıktı. Bunlar Yunan jetleri. Ne yapacağız şimdi? Saklanın! Saklanın! Hı? Evladım ne oldu size? Bu ne hal böyle? Berna nerede?
Hocam! Ben söyleyebilir miyim? Çok pardon. Şimdi bence bu uçak gelmiş böyle. Berna'ya çarpmış. O iki arkadaş da kurtulmuş. <laughs> Bence öyle.
Hı?
Ee, hocam müjdemi isterim. Savaş mavaş çıktığı yok. Ya. <laughs> Üf, ya inanmıyorum. Bir gündür rejim yapıyorum. Bir gram bile zayıflayamadım. En son çare sihir kitabı.
Yavaş, kafama atsaydın ya.
Buldum. Üç günde elli kilo vermek istiyorsanız formülü bende.
Üç günde elli kilo mu? Kimdeymiş bu formül?
Attar bol keseden.
Attar mı? Ne biçim isim öyle ya?
Vallahi burada öyle yazıyor. Attar bol keseden.
Atar bol keseden mi? Ayşegül bana hiç güven vermedi bu adam ha.
Çağırmak için bu düğmeye basınız.
İyi günler hanımefendi. Ben Attar Bol Kese'den. Şimdiye kadar icat edilen en hızlı ve en garantili zayıflama ilacının mucidi.
Harika. E, Attar Bey benim çok acil zayıflayıp şu gördüğünüz elbisenin içine girmem lazım.
Oo! Şimdiki genç kızların en büyük sorunlarından biriyle karşı karşıyayız. Bu bir hastalık. Bu hastalığın bilimsel adını biliyor musunuz?
Mm-mm.
Soba.
Soba mı?
<laughs> Soba. Sıfır olmalı bedenim acilen hastalığı. Hmm. <laughs> Ama merak etmeyin, ilacı bende.
Harika. Hemen alayım o zaman.
Hmm. Karnınız acıktığında, yemek yeme ihtiyacı hissettiğinizde yapacağınız tek şey bu tozu bardağınıza atıp içmek. Ve ardından bütün fazla kilolarınıza elveda. Hatta az kilolarınıza bile elveda.
Harika.
Ya Atar kardeş, seni bir yerden gözüm ısırıyor benim.
Hmm.
Askerliği nerede yaptın sen?
Ee, as, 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 askerlik mi?
Dur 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 tabii ya. Sen şu bizim bozguna uğradığımız Balkan Savaşı sırasında bizim orduya içi boş havan topu satan Attar değil misin?
Kim o? O, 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 be, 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 ben değilim o. O, o benim ikiz kardeşim. Ajdar Bolkese'den. <laughs> E, neyse. İyi günler.
Görüşürüz. Şimdi bunu içeceğim ve hemen zayıflayıp bu elbisenin içine girebileceğim. Sonra da okuldaki defilede kraliçe seçilip Tuğçe'den intikamımı alacağım.
Tabii canım tabii, biz de o sırada Yunanistan'ı, Bulgaristan'ı, Sırbistan, Karadağ'ı alacağız.
Oldu. Ah, İnanmıyorum, bu sabah harika bir şeymiş. Süper oldum.
İsterseniz size çilekli ve portakallı ürünlerimizden tavsiye edebilirim.
Yok sağ olun Attar Bey ama hiç gerek kalmadı çünkü yeterince zayıfladım zaten.
Hmm, e, siz yine de alın.
Mm-mm.
Al! Ee, yani alırsanız daha iyi olur diyorum. Acaba emin misiniz zayıfladığınızdan? Ha, aynaya bir daha bakın isterseniz.
Ay olamaz, davul gibi şişmişim. Of, çok çirkinim çok.
<laughs> Hmm.
Ver onu. Hepsini istiyorum. Diğerlerini de istiyorum. Hemen ver. Hepsinden ver. Hepsini istiyorum. Kasa kasa ver.
Hay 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 hay. Buyurun buyurun. Hmm, buyurun buyurun.
İşte bu kadar. Hı? Hı? Alo Duman.
Melda, acil durum, çabuk Ayşegül'ün odasına gel.
Ne oldu?
Telefonda anlatamam, gelip görmen lazım.
Tamam, hemen geliyorum.
Heh. Evet, önce portakallıyı dökeyim. Hmm, diğerine de çilekli. Bence bunlardan sonra birer tane daha içeyim. Evet.
Atlar buradan kapanıyor herhalde.
Duman, ne oldu, ne var? Niye çağırdın beni? Yoksa Ayşegül'e bir şey mi oldu?
Şu aynaya bir bak anlarsın.
<gasps> Ne kadar şişmanlamışım böyle. <gasps> Görüyor musun? Laptopu tamir etmeye çalışırken fark etmemişim bile.
Ya saçmalama Melda, kiloyu alan sen değilsin, ayna.
Ayna mı?
Halamları çaktırmadan sobaları götür. Aa, Melda hala.
Şimdi anlaşıldı. Demek atlar bol keseden denen o sahtekar attığı yalanlardan biriyle seni de kandırdı.
Sen nereden tanıyorsun onu?
Tanımaz mıyım? Osmanlı İmparatorluğu son beş savaşını onun sattığı defolu mallar yüzünden kaybetti.
Biliyordum ya, ben de görür görmez tanımıştım o adiyi.
Osmanlı İmparatorluğu yıkıldıktan sonra da kozmetik işine girdi. seksen yıldır biz kadınları durmadan kandırır durur. Yok efendim yanağı gergin gösteren krem, yok dudağı dolgun gösteren ruj, yok basenleri ince gösteren etek. Ha bir de bu sobalar.
Ne yani? Şimdi bu soba işe yaramıyor mu?
Tabii ki yaramıyor.
E, ama benim çok acil zayıflamam lazım.
Ayşegül'cüm saçmalama. Senin zayıflamaya ihtiyacın yok. Gel bak şu aynaya.
Aa, hayır, ben o aynaya hayatta bakmam. O çok saygısız bir ayna. Beni çok şişman gösteriyor.
Ayşegül, atlar bol keseden bu aynaya enine boyuna sihri yapmıştı. Sen de her baktığında enine ve boyuna geniş gözüküyordun. Ben o sihri bozdum.
Yok, hayatta bakmam.
Aa, sen bilirsin. Ben şimdi çıkıyorum. Selda halanla sinemada buluşacaktık. Sakın ha, soba moba yok.
Moba mı? Moba ne ya? Acaba sobanın bir üst modeli mi? Acaba onu mu içsem zayıflamak için? Aa, belki de daha çabuk zayıflatır. Ay yok yok, ben en iyisi elimde kalan sobaları içeyim. İşe yaramazsa onu içerim.
Ayşegül dur.
Duramam Duman. Selim neredeyse gelir beni almaya. Hemen kilo ver. Ah, kendimi hiç bu kadar olgun hissetmemiştim.
Hadi yavrum, hadi yavrum, hadi. Aa, geç yavrum, geç geç. Günaydın çocuklar, hemen dersimize başlıyoruz. Dersimiz biyoloji. Ha. Toygar ve arkadaşları yine mi derse girmedi?
Hocam Ayşegül de yok. Oysa sabah okuldaydı. Utanmadan dersi kırıyor. Yazın lütfen bir yere, disiplin kurulu ona el atsın rica edeceğim.
Ayşegül dersi mi kırdı?
Aa, teessüf ederim hocam. Mümkün mü böyle bir şey?
Ee, buyurun, siz kimsiniz?
Eh hocam, beni tanımadınız mı?
Ha! Siz bizim yeni coğrafya öğretmenimizsiniz ya. <laughs> Hay Allah, müdür bey söylemişti, unutmuşum. <laughs> Ama siz bir saat erken geldiniz. Sizin dersiniz bir saat sonra. Şu anki dersimiz biyoloji. Ee, siz öğretmenler odasına gidin, zil çalınca gelirsiniz. Ya da e, ben sizi öğretmenler odasına götüreyim. Hem öğrenmiş olursunuz böylece.
Ama hocam...
Buyurun, buyurun.
Hocam ben...
Çocuklar çıt çıkmayacak, anlaşıldı mı? Çıt çıkmayacak.
E, ama ben...
Buyurun, buyurun. Lütfen, lütfen. Aman efendim, buyurun. Buyurun, buyurun. Lütfen, lütfen buyurun, buyurun.
Ama Hulki Hoca bir yanlışlık var.
Ya çok haklısınız. Bir yanlışlık olmuş, size yanlış ders programı vermişler. E, herhalde siz de sizin dersiniz zannettiniz. Ama merak etmeyin, hemen bir yenisini hazırlarlar. Merak etmeyin.
Ama bir dinleseniz ben...
Ne deseniz haklısınız. Yerden göğe kadar haklısınız. Yani daha ilk günden böyle bir aksilik olması hiç hoş değil. Ama ben onlar adına özür diliyorum. Hemen hemen bir iki güne kadar yeni bir ders programı çıkartırlar.
Hocam ben Ayşegül...
Şimdi ben müsaadenizi istiyorum. Çocuklar dersten bekler çünkü.
Bir saniye ben...
Efendim tanıştığımıza çok memnun oldum. Görüşmek üzere.
Ah!
İyi dersler. <laughs>
Hayda ya, bir Nisan şakası falan mı bu? Hulki Hoca beni resmen tanımıyor ha. Ay neyse boş ver, ben bir aynaya bakayım. Eyvah, ben yine eski halime dönmüşüm. Hemen biraz daha iksir süreyim.
Ayşegül?
Ah Selim, nasılsın?
Ayşegül, ne bu kılık kıyafet? Okul tiyatrosuna girdiğinde haberin mi yok?
Ay ilahi evladım. Aa, evladım dedim sana. İlahi ben.
Bakıyorum da bayağı rolün havasına girmişsin.
Nereden çıkartıyorsun Selimciğim?
Ayşegül, son zamanlarda hiç aynaya baktın mı?
Eyvah!
Ee, şimdi nasıl görünüyorum?
Aa, ne haber Selim?
Kızım, görmüyor musun? Konuşuyoruz. Ne saygısız şeysin sen. Ah, zamane gençleri işte, zamane.
Bu kim ya böyle?
Bu kim ya böyle?
Eh, of. Ah, yoruldum. Ay, şurada biraz soluklanayım. Ah, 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 ah.
Ayşegül'ün bugünkü makyajını gördün mü, ne kadar güzeldi.
Evet, herkes onu konuşuyordu. Tıpkı on sekiz yaşında gibiydi.
Ah evladım, mendilin yok mu yanında? Dur ben sana vereyim, olacaktı yanımda. Yardım et, tut bakayım. Hı. Dur olacak sana hemen vereyim. Hı, buradaymış.
Bu ne ya?
Heh.
Bilmem.
Hadi bakayım. Hıh de, hınk de. Heh, heh. Aferin. Böyle ince ince çıkıyorsunuz evden, sonra üşütüyorsunuz.
Ne diyor bu ya?
Bak sen de süeterini beline dolayacağına üstüne giysene. Heh.
Tamam.
Giy giy. Heh. Giy. Bak böyle daha iyi oldu. Heh. Ah bak zil de çaldı. Hadi bakalım derse derse. Afacan kızlar size. Heh.
Bu da nereden çıktı ya?
Bilmiyorum, birine benziyor ama.
Ay.
Ya nerede bu, sabahtan beri arıyoruz bulamadık.
Çekil ya, çekil.
Yoksa ben aşkımdan hayal mi gördüm de?
Ah.
Ama siz de gördünüz değil mi?
Gördük abi.
Gördük abi.
Ne demek gördük ya? Siz de mi aşıksınız Ayşegül Hanım'a?
Olur mu abi?
Ya olur mu abi?
Yakarım askerliği.
Hey evladım, sen niye derse girmedin?
Pa- pardon siz kimsiniz?
Pes, tanımadın mı beni? Kime benziyorum bakayım ben? Hı. Hı.
Ayşegül'e benziyor.
Evet.
Beyler ben çok fena aşık oldum herhalde. Kime baksam Ayşegül'ü görüyorum. Siz bu okuldaki Ayşegül'ün akrabası mısınız?
Allah Allah. Tut bakayım şunu, tut. Hı. Yardım et. Hı.
Eyvah, tabii ya. Herkes alıştı benim makyajlı olgun halimi görmeye. Eski halime döndüğüm zaman kimse tanımıyor. Hemen biraz daha iksir süreyim.
Ver ver. Getir, getir.
Hayır olamaz, bitmiş. Hemen eve gidip bir şişe daha almam lazım.
Ver şunu, ver.
Ay.
Fethi, Naci.
Ah. Ah. Yok sağ olun, ben eve gideceğim.
Aa, olur mu? Biz sizi bırakırız ya. Benim hemen şurada şoförüm bekliyor. E bu halde zahmet etmeyin hiç eve kadar, değil mi?
Yok ben... E...
Fethi, Naci, hadi.
Bırak.
Gel gel gel.
Ay, çekme be. Dur. Yavaş. Yavaş. Yavaş evladım. Yavaş. Ah. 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 Size de zahmet oldu.
Ne demek?
Toygar?
Hocam?
Hı?
Şey, yaşlı teyzemiz burayı tarif etti ev olarak da biz de onu getirmiştik.
Ne? Ne diyorsun be? Ayşegül be ben. Ayşegül.
Ee, ün babaannesi.
Babaannesi.
Ha ha.
Aa, babaannesi. Teyzeciğim merhaba, biz Ayşegül'ün arkadaşlarıyız. Ver elini öpeyim.
Ya çekil be. Çekil.
Ee, ama bir türlü kabul edemiyor artık yaşlanıp babaanne olduğunu. Neyse, çok teşekkür ederim onu bulup getirdiğiniz için. Biz de her yerde onu arıyorduk.
Yavaş kızım yavaş.
İyi günler. <gasps>
Yavaş. Kafanı kıracağım senin.
Aman.
Ee, ee.
Ayşegül, bu ne hal?
Biliyorum biliyorum. Onun için eve geldim zaten. Yine on sekiz yaşımdaki halime dönmem lazım. Böyle on altı yaşımdaki halimle kimse tanımıyor beni.
Ay on altı mı? Ha, on altı mı? Sen hiç aynaya bakmıyorsun herhalde.
Aa. E bakıyorum işte on altı yaşındaki halim.
Şimdi görürsün on altı mı yüz on altı mı?
Aa, hayır olamaz. Aa, ben bu hale nasıl geldim?
Yaşlanma iksiri sayfasını sonuna kadar okusaydın anlardın. İksir ancak birkaç dakika sonra etkisini gösteriyor. Tabii sen beklemeden sürekli sürdüğün için sürekli yaşlanıyorsun.
İnanmıyorum. Peki ne yapacağım şimdi?
Hem sen niye bu iksiri sürdün ki?
Benim bütün derdim on sekiz yaşında göstermekti.
Ne olacaktı on sekiz yaşında gösterince?
Herkes daha olgun, daha güzel olduğumu düşünecekti.
Özellikle de erkeklerin, değil mi? Bunların arasında da özellikle de Selim'in.
Hı hı.
Ayşegül, daha bu sabah sana insanlar olduğu gibi görünmeli demedim mi? Ya kim sokuyor böyle saçma sapan fikirleri aklına?
Selda halam.
Selda halam mı?
Hı hı.
Yani inanamıyorum. Tatilde bile başıma dert olmayı biliyor. E ne oldu? Selda halanın fikri işe yaradı mı? Daha olgun ve yaşlı gösterince daha akıllı davranıyor musun?
Hı hı.
Tabii ki hayır. Ama en azından şunu anladın. Bir insan seni olduğun gibi kabul etmiyorsa zaten seni istemiyordur. Seni isteyen insan da seni olduğun gibi kabul eder.
Haklısın Melda hala. Çok pişmanım. Çok özür dilerim. Şimdi beni lütfen eski halime döndür. Heh. Heh.
İç bakayım şunu.
Oh be! <laughs> Eski halime döndüm sonunda.
Ee, şimdi ne yapacaksın?
Okula gideceğim.
Nasıl?
Yürüyerek hem de kendim olarak.
Aferin. Şimdi akıllanmaya başladın.
Evet.
Hadi okula.
Tamam, görüşürüz.
Hmm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.